Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere mipo M kırk altı Plus modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işleme geçmeden önce telefonunuzda kayıtlı bir Gmail adresi varsa bu Gmail'i kaldırın. Gmail'i kaldırmadan telefonunuza format atarsanız açılış ekranında sizden bu Gmail'i isteyebilir. Bu gibi durumla karşılaşmamak için telefonunuzdaki Gmail'i kaldırın. İşleme bu şekilde devam edin. Evet, bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra açık konumdaki mipo cep telefonumu kapatıyorum. Burada kapattıktan sonra bir titreşim gelecek. Bu titreşimden sonra beş saniye civarında beklemenizi öneririm. Beklerken size şu bildirimi de yapayım. Burada mipo cep telefonlarında format ekranını açmak için farklı bir yol izlemek gerekiyor. Önce telefonu açma kapama tuşuna iki saniye basılı tutuyorum. Parmağım basılıyken ses yükseltmeye basılı tutuyorum. İki parmağım da basılı olacak belirli bir süre. Logo geldikten sonra açma kapamadan parmağımı çekeceğim. Ses yükseltmede parmağım basılı kalacak. Evet, şimdi işlemimize geçelim. Önce iki saniye basıyorum. Sonra ses yükseltmeye basıyorum. Açma kapamadan parmağımı çekiyorum. Ses yükseltmede parmağım basılı kalıyor. Ve bizi komut yok ekranı karşılıyor. Diğer tüm Android cihazlarda olduğu gibi bu ekranda da, yani bu komut yok ekranında da telefonu açma kapama tuşuna bir saniye hemen basıyorum. Sonra ses yükseltmeye basıyorum. Yapalım. Evet, gördüğünüz gibi işlem bu. Şimdi bakın burada telefonu, pardon. Şimdi burada ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Daha sonra telefon açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Ses kısma ile Factory Data Reset'e geliyorum ve telefon açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Bizi bir önceki ekrana atıyor. Buradaki Reboot System Now bölümünde telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Ve logo geldikten sonra telefonun açılmasını bekliyorum. Evet, telefonum açıldı. Başlat butonuna tıklıyorum. Atla butonuna tıklıyorum. Çevrim dışı kuruyorum ve devam butonuna tıklıyorum. Buradaki açılış ayarları genel olarak zaten, e, herhangi bir işlem gerektirmiyor. O nedenle bunları kolay geçebileceğiniz için hızlı hızlı geçiyorum. Evet, son dokunuş yaptıktan sonra telefonumun açılış ekranı gelmesi gerekiyor. Evet, artık telefonunuzu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz.